Gürkan Bey, ne oluyor CHP'de genel başkan kim, belediye başkanı kim, o kim, bu kim? Kafalar karıştı galiba, değil mi?
Şöyle söyleyeyim, yani CHP'nin genel başkanı da Sayın Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da Sayın Ekrem İmamoğlu. Yani bu zaten tablolarda gözüküyor. Bu hısım akraba konularında da ön plana çıkıyor.
Evet.
Onun için Ekrem İmamoğlu diyebiliriz.
Aslında hani Özgür Özel'e diyor ki hısım akraba eş bunlar kesinlikle şey olmasın, aday olmasın derken Ekrem İmamoğlu'nun A takımı diyebileceğimiz belediyede, belediye şirketlerinde çalışan isimler, yani İmamoğlu'na bağlı olan isimler hepsi istifa edip aday oldu.
Evet.
Yani genel sekreter başta olmak üzere pek çok kurumun başında olan Ekrem İmamoğlu'nun atadığı, ona bağlı olarak çalışan isimler aday oldular. İşte genel sekreter var, İBB İmar AŞ'nin başındaki genel müdür var, Bilgi İşlem Dairesi'nde var, Ulaştırma Daire Başkanlığı var.
Evet.
Hepsi aday oldular. Yani Ekrem İmamoğlu bu adaylık konusunu da kendi kontrolünde sürdürüyor.
Evet. Evet, şimdi Ersan Şen'le İsmail Saymaz vardı ama onları es geçelim. Gürkan Bey'in anketleri var. Şimdi o anketleri alalım. İstiyorsan sen de kal orada, Gürkan Bey'le yorumla o anketleri.
Evet.
Nedir bu anketler? Ne zaman yapıldı?
Bu ya yaklaşık biz bu tabii bizim Betimar'ın seçim sonuçlarımız.
Ne vesaire.
2018 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta Betimar'ın sıfır hatayla yaptığı sonuçlar aslında. Biz son yaklaşık 2 aydan beri sürekli bir çalışmamız oluyor. Yerel seçimlerle ilgili. Özellikle İstanbul noktası, Ankara noktası, İstanbul ne olacak? Yani Cumhur İttifakı mı kazanacak, Millet İttifakı mı kazanacak? Yine aynı şekilde Ankara, İzmir, Adana hangi ittifakta kalacak? Yani daha doğrusu AK Parti'de mi olacak, MHP'de mi olacak şeklinde. Yine Balıkesir gibi sorular var. Biz de bu sorulara zaman zaman cevap bulmak için araştırmalarımız oluyor. Bu yaptığımız çalışmaların birçoğu Ekrem İmamoğlu'nun, Sayın Özgür Özel'in CHP Genel Başkanlığı'ndan sonraki yapılan çalışmalar. Onu özellikle ifade etmek istiyorum.
Bir değişiklik oldu mu?
Ya şöyle söyleyeyim, bazı bölgelerde 1-2 puanlık oynamalar oldu.
Arttı mı, azaldı mı?
Bazı mesela İstanbul, Ankara'da 1-2 puanlık bir artışı oldu ama diğer bölgelerde zaten tablolarda şimdi söyleyeceğim. Tablolarda çok fazla bir değişkenlikler olmadı. Ama şöyle bir durum var. Cumhur İttifakı olarak AK Parti'nin 14 Mayıs'a göre birçok araştırmada düştüğü söyleniyor belki ama bizim yaptığımız araştırmalarda ise 2 puanlık, 3 puanlık 14 Mayıs'ın üzerinde gördüğümüz sonuçları buluyoruz açıkçası. Onu özellikle ifade etmek isterim. Bunu geçebilir arkadaşlarımız. Bu 3 seçim, hatta 4 seçimde Betimar sıfır hatayla bu çalışmada en azından teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz sizi.
En azından mesleki anlamda yerlerde sürünen bir mesleğimizi toparlamış duruyor.
Peki nedir sırrı tutturmanın? Çünkü şimdi herkesin tercihini belirlemek mümkün fakat sandığa kimin gidip gitmeyeceğini belirlemek mümkün değil. Ve burada çuvallıyor araştırma şirketleri. Siz bunu nasıl öngördünüz?
Aslında şöyle söyleyeyim Cemil Bey, ya bu bilim aslında. Bilimi siz doğru yorumlarsanız size doğruyu verir. Eğer siz bunu manipüle etmek isterseniz bu size manipüle sonuç verir. Yani bu seçimler özellikle burada ben de üzülüyorum açıkçası mesleki anlamda. Birçok şirketin ben manipüle ettiğini düşünüyorum. Biz bu seçim sürecinde hem Millet İttifakı tarafından hem de Cumhur İttifakı tarafında da tek tarafsız kalabildiğimizi söylüyoruz. Bunu da zaten sonuçlarımız da söylüyor.
Evet.
Şimdi biz İstanbul özeline gelirsek, vaktimiz sınırlandı diye biraz hızlı geçmek istiyorum. İstanbul'da biz 3 senaryolu bir sonuç soru sorduk. Bu senaryolarımız şu. Tüm partiler ittifak yapmadan kendi adaylarıyla girerse. Bakın burada isimler telaffuzuna girmiyorum. Yani sadece partiler noktasına bakıyorum.
Evet.
Çünkü isimler belli bir noktadan sonra parti sadakatlerine bırakıyor işi. Onun için bilimin alanına bırakmak lazım. İlk çalışmamızda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için partiler ittifak yapmazsa durum ne olur şeklinde. AK Parti adayının %33 civarında bir oy oranı var. CHP'nin %30.4, İYİ Parti 7.1, özür dilerim MHP 7.1, İYİ Parti ise 6.2, cevap vermeyen de yaklaşık %13 civarında bir seçmen kitlesi var. Burada sorduğunuzun cevabını söyleyebilirim.
Ya altılı masa dağılmadan toplansa da AK Parti geçemiyor, Cumhur İttifakı'nı geçemiyor gibi bir
AK Parti tek başına tabii ittifak yapmasa da, MHP ile ittifak yapmasa da karşı taraf ittifak yapmadığı sürece bu denklemde AK Parti seçimleri alıyor.
Ama ittifaklar aynı şekilde olursa da yine Cumhur İttifakı önde gözüküyor.
Evet, orada şöyle söyleyelim. CHP ve İYİ Parti ittifak yapmaz. AK Parti ve MHP ittifak yapar ise, bakın Cumhur İttifakı'nın tamamını almıyorum. AK Parti, MHP ittifak yaparsa %40'a %32 civarında bir denklem var. İYİ Parti burada göz ardı etmemek lazım.
Yani hocam İYİ Parti'nin yerine Yeşil Sol, HDP, DEM Partisi ne deniyorsa.
İYİ Parti, onu geleceğim. Hemen arkanızda o. Burada İYİ Parti'ye vurgu yapmak lazım. Hür ve müstakil söylemleri var. Bu hür ve müstakil söylemlerine bakıldığı zaman İYİ Parti %8'ini alıyor. Yani bakın burada bir sonraki süreçte ise CHP ve İYİ Parti çok mümkün gözükmüyor şu anki koşullarda ama ittifak yapar ise durum ne olur diye. Orada da AK Parti %42.3, CHP adayı da %38.4, cevap vermeyen de %11'lik bir kesim var. Burada CHP adayı aslında seçmen Ekrem İmamoğlu görüyor. Bakın HDP aslında HDP şurada.
Hocam HDP eksik mi burada? HDP eksik mi? Yani Yeşil Port nerede?
Şuranın içinde.
%38'in içinde?
Onu söyleyeyim. Yani HDP'li,
Yani daha önce ne kadar almış?
DEM Partisi mi oldu? İsmi de değişti değil mi onun?
Daha önce en son %12 mi?
evet, DEM Partisi oldu. Evet, %12, 14, 28, 2018 seçimleri %12 aldı. 14 Mayıs'ta ise %8.1 aldı. Burada Türkiye İşçi Partisi'ni ayırmak lazım. %4.1 de Türkiye İşçi Partisi'nin oyu var. Burada şunu söyleyebiliriz. Özellikle AK Parti'den daha önce biliyorsunuz ikinci tur seçimlerinde 2019'da 800 bine yakın bir oy geçişi oldu. Bu hem AK Parti hem de MHP'den de bir tepkisel oylar vardı. Bakın şimdi Ekrem İmamoğlu'na AK Parti'den binde 4 civarında bir oy geçişi var. Bakın çok düşük bir oran. Bu normal şartlarda bizim analiz ettiklerimizde %10'un üzerindeydi. Şu an için binde 4'lere, yani 0.4'e kadar düşmüş gözüküyor. MHP, İYİ Partili bakın kendi ittifak yapmazlarsa %26.9'u İYİ Parti'nin CHP adayına oy vereceğini söylüyor.
AK Parti. Öyle miymiş?
Evet, buradaki denklem düşük. Yeşil Sol'da Kurtuluş Bey söylüyordu %40.
Peki bu ittifak yapılıp yapılmaması çok fark ediyor mu? Yani
Tabii ya mutlaka ki fark ediyor ama burada İYİ Parti denklemini İYİ Parti ilk defa bir parti olduğunu gösterdi bakın. İYİ Parti eğer bu duruşunu,
ya herkes istifa etti, dağıldı, öyle mi gösterir?
İYİ Parti'nin oyları artıyor mu diyorsunuz
ben öyle düşünmüyorum.
Ha?
bu duruşuyla?
Ben oylarının düştüğünü düşünmüyorum. 1-2 puanlık bir oynamalar var. Bakın en kötü halinde de 14 Mayıs sürecinde 3 Mart 6 Mart krizini yaşadı bu parti. Ama en kötü ihtimalde de 9.68'ini Türkiye'de aldı. Bunu göz ardı etmemek lazım. Burada da İYİ Parti yine İstanbul'da ittifak yapmaz ise %8,5 civarında oyunu alıyor. Ankara'mız vardı. Eğer Ankara'da eğer hazır ise onu da
Gürkan Bey, bunlar ilk kez A Haber'de mi yayınlanıyor şu anda?
tabii ilk kez burada yayınlıyoruz.
İlk kez bu programda yayınlanıyor.
İlk kez burada yayınlıyoruz. Ama burada dediğim gibi yani isimler noktasına değil. Bakın burada da şöyle bir denklem var. Birçok araştırma şirketi şunu söylüyor. Mansur Yavaş %55'lerle alıyor. %65 olumluluğu var, başarısı var ve seçimleri rahat alıyor şeklinde. Hatta bununla ilgili de Sayın Meral Akşener'e, daha doğrusu İYİ Parti'ye bizim size ihtiyacımız yok gibi söylemi oldu. Ben Mansur Bey'e katılmadığımı araştırma verileriyle söylemek istiyorum. Buradaki ilk soru tablomuzda tüm partiler kendi adaylarıyla girerse %12'lik bir cevap vermeyen bir kesim var. Minimumda da AK Parti zaten %32 oy almış. Şu an için minimumda %25 ile başlıyor. Bakın CHP ve İYİ Parti ittifak yapmaz. AK Parti, MHP ittifak yapar ise durum ne olur diye %35'e %37. Bakın Mansur Bey'in dediği kadar öyle bir durum yok. Bakın hatta
Cevap vermeyenler %10.
Ama yine de kazanıyor gözüküyor Mansur Bey burada.
Ama cevap vermeyen %10 var.
%12'de bakın özür dilerim %12'de İYİ Parti adayına oy verecek bir seçmen kitlesi var. İYİ Parti kendi tabanını bakın Ankara'da koruyor.
Bunu söylemek istiyorum. Yani burada %55 Mansur Bey'in CHP adayı olduğunu varsayarsak %55 olmadığını da görüyoruz. Eğer Cumhur İttifakı burada Ankara temsiliyetinde bir aday çıkartırsa Cumhur İttifakı bilmiyoruz. AK Parti'ye verilebilir, MHP'ye verilebilir. Denklem değişebilir. Çünkü aradaki fark sadece %2'lik bir fark var.
Bu hocam burada %8'e yakın galiba HDP Ankara oyu vardı.
İsimsiz bu arada. 2018'de %6, 2014 Mayıs'ta da %4.
Evet. %4.
HDP şeyle beraber, TİP'le beraber bunun da yaklaşık %60'ı Mansur Yavaş'a oy veriyor. Burası da Mansur Bey'e katılmadığımızın göstergesi. Yani eğer CHP İYİ Parti ile ittifak yapar ise seçimler biraz rahatlıyor. Onun haricinde külüne muhtaç İYİ Parti'nin, Meral Akşener'in Mansur Bey. Orada bir kriz olacağı gözüküyor ve bu seçim sürecinde bakın şunu da söylemişti Meral Akşener. Biz siz aldınız. HDP ile alındığını HDP'liler söyledi. Meral Hanım da bizim sayemizde alındı diye söylemişti. Ankara'daki tablosu bu şekilde. Meral Hanım'ın etkisi olmadan CHP'nin ya da Mansur Bey'in Ankara'ya kazanma ihtimali sınırda.
Çok az. Evet.
Bir tablomuz daha vardı, iki tablomuz. Bu da İzmir'le ilgili, bu daha önce yaptığımız Eylül çalışmamız. Burada şunu göstermek için aslında bunu tabloya analiz ettik. Diyor ki herkes rahat kazanılır İzmir diye söyleniyor. Efendim İzmir kazanılır belki ama İzmir'in gelişimi ve sorunun çözümü için hangi parti kazanırsa artık
Ama seçim kriteri İzmir'de bu değil ki.
değil. Ama seçmen artık şeye bekliyor Cemil Bey. Ya ben diyor hizmet bekliyorum diyor. Bakın Çeşme var, bir Kuşadası var, bir sürü şey, sahil bölgesi var. Ama onun haricinde de bakın evet odun da olsa oyu veririm diyen bir seçmen kitlesi var ama seçmeni kendi CHP seçmeni, İYİ Parti seçmeni, bakın AK Parti MHP demiyorum.
Hizmet bekliyor da yani yine gidip onlar oy veriyorlar.
Cumhur İttifakı haricindeki seçmenler de artık hizmet noktasında AK Parti'nin çözüm.
Yani seçmen şunu söylüyor burada. Saçmaladığının farkında.
Evet.
Hizmet alamıyorum ama oy veriyorum diyor, değil mi?
Evet, ideolojik bakabiliyor.
Seçmen
İdeolojik bakabiliyor ama bu sorunları kim çözer, İzmir'i kim kalkındırır dediğiniz zaman AK Parti kalkındırır diye kendisi söylüyor. Bugün tüm partilerin kendi adayları katılacağı, İYİ Parti'nin kendi adayıyla olduğu, HDP'nin de kendi adayını çıkarttığı. Yani DEP biliyorsunuz ki kendi adaylarıyla çıkacağını söylemişti. O zamanki şartlarda Cumhur İttifakı ve AK Parti, Cumhur İttifakı ve Millet CHP tarafında işler o kadar kolay olmadığını gösteriyor.
neredeyse eşitlenmiş gibi bir durum var burada.
Evet, bir puanlık bir rakam var aşağı yukarı. Yine bir şeyimiz var.
Bir bölgemiz daha vardı. Adana'da ise AK Parti MHP ittifak yapar. Diğer partiler ittifak yapmaz ise AK Parti'nin %38.8 doğru bir adayla. Burada aslında bir aday ismi de var ama bunu biz içerisine sunmuyoruz polemik oluşmasın diye. %38.8 AK Parti adayı, %37.6 da CHP adayı. MHP İYİ Parti yine %5.6'sını koruyor. Bugün Adana'da bakıldığı zaman AK Parti yaklaşık %2'lik bir oy kitlesini artırıyor. Yine CHP'de %2'lik bir oy kitlesini arttırıyor. Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bakın AK Parti MHP ittifak yapar, CHP de ittifak yapar ise ne olsa olur diyor. Adana seçimleri o kadar kolay değil iki taraf için de. Çantada da keklik değil. Zeydan Bey'in başarısı belli bir oranda var gözükse de ama ittifaklar noktasına bakıldığı zaman işler o kadar da rahat değil. Özellikle Millet İttifakı tarafında. Bir de Balıkesir'i sunmuştuk. Bu illerimiz bizim CHP'nin açıkladığı bölgelere göre analiz ettiğimiz elimizde olan var olan veriler. Onu özellikle ifade edelim. Neden bu şehirleri sürekli lanse ediyorsunuz diye diyebilirler. Burada da yine aynı şekilde bütün partiler kendi adaylarıyla seçime girer ise şeklinde AK Parti %37.7, CHP'si %34.6 civarında karaçları burada dağıttık. Buradaki tablomuz bu şekilde. Bu pazar yapılacak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda AK Parti ve MHP milletvekili ittifak yapar. CHP ve İYİ Parti ittifak yapar ise burada da seçimler sanki 2019'daki gibi gözüküyor. Yani hem AK Parti açısından da hem CHP açısından da o kadar kolay değil.
Evet.
Ama ittifak yapar ise burada İYİ Parti'nin de kendi adayını çıkartacağını varsayarsak burada Cumhur İttifakı bir tık önde diyebiliriz. Yani Sayın Başkan'ın da başarısı da iyi gözüküyor. Onu da özellikle ifade edelim.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz yaptığınız araştırmalarla ilgili. Şimdi bir tane haberimiz var. Bu ne demek? Onu soracağız Gürkan Bey'e. Şimdi Saadet Partili bir tane milletvekili vefat etti ve yerine hemen CHP destek çıktı. O haberi izliyoruz. CHP'de emanet vekil krizi.
Kütahya Milletvekilimiz Ali Fazıl Kasap grubumuz adına bir fedakarlık yaparak bütçe görüşmeleri boyunca Saadet Partisi'ne katılıyor.
CHP'den bir milletvekili transfer oldu. Saadet Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden grup kurdu.
Bütçe görüşmeleri süresiyle kısıtlı olmak kaydıyla Kütahya Milletvekilimiz Sayın Doktor Ali Fazıl Kasap Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek bu amaçla Saadet Partisi grubuna geçmiş bulunuyor. Diğer tüm siyasal partilerden de bu tavra destek bekliyoruz.
Mecliste 20 milletvekiliyle temsil edilen Saadet Gelecek Grubu, Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in hayatını kaybetmesiyle düşmüştü.
Biz bu grubun düşmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bütün muhalefet partilerinin birer milletvekiliyle bir demokrasi dayanışması yapmasını önerdik.
Demokrat Parti ile yapılan görüşmeler sonuçsuz kalınca devreye CHP girdi. Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap bütçe sonuna kadar Saadet Partisi'ne transfer oldu. Böylelikle yeniden grup kuruldu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel diğer partilere de Saadet'le dayanışma çağrısı yaptı.
Bütçe görüşmeleri sonrasında mutlaka Saadet Partisi'ne çeşitli katılımlar olabilecektir. Diğer partilerle işbirliği yaparak yeniden grup kuracak sayıyı tuttururlar.
CHP 2018 seçimleri öncesi İYİ Parti'ye 15 milletvekili transfer etmiş, bu durum tartışmalara neden olmuştu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener kurultayda pişman olduğunu dile getirmişti.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden 15 milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. Savaşmalıydık. Bileğimizin gücüyle o seçime girmeliydik. O gün bugün 15 milletvekilinin bedelini ödeyemedik.
Gürkan Bey, bu CHP'nin bu şey hali bitmiyor. Yani kurbanlık koyun gibi sürekli emanetçi veriyor. Ve bu altılı masanın da sanki dağılmadığının işareti bu Saadet Partisi'ne hala destek çıkıyor olması.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Sayın Özgür Özel biliyorsunuz ki CHP'nin adaylarını açıklamadan önce DEP Partisi'ne gitti. Sonrasında adaylarını açıkladı. Bu oradan bir destek aldığını gösteriyor. Aynı şekilde Saadet Partisi'ne de aslında bir el uzattı yine. Oradan da Temel Bey'in de desteğini alması lazım. Çünkü %1'e ya da hatta binde 1'e bile ihtiyacı var Özgür Bey'in. Onun için doğru bir strateji kendi adına. Masa dağıldı mı? Masada başka argüman bulamayacaklar. Ama Meral Akşener'in yine dediğim gibi külüne muhtaçlar. Meral Akşener'siz bu seçimler yok.
Bir hayat yok onlara.
Yani sadece bu geçici hava verme gibi diyebilirim.
Hava verme.
Ama Meral Akşener de sözünde duracak gibi geliyor bana ve
Bu
İlk defa durması lazım çünkü 2028'e bakın bunu hep söylüyorum.
Yok olacak değil mi o da?
2028 görmek istiyorsa 2020 durması lazım.
durması lazım sözü.
şöyle bir gelişme oldu.
Kesinlikle ve kesinlikle.
Bu DEM Artık ismi HADEP DEM Partisi karar açıkladı. Batı'da seçim işbirliğine gideceğiz diye.
Ha.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi tabii İYİ Parti ile gitti, onun yerine HDP ittifakı öne çıkıyor.
İYİ Parti gitti, öbürü geldi. Evet. Evet, sanırım Nazif'te de bunun işareti olan bir haber var, değil mi?
Evet Cemil Bey, şimdi CHP Genel Başkanı seçilen Özgür Özel'in 13 Aralık günü iki ayrı program vardı. Dikkat çekiciydi. Birinci programı Şehit Piyade Teğmen Eril Alperen Emir'in cenaze töreni. Nerede? Ahmet Hamdi Akseki Camii'ndeydi. Şehit yakınlarına gelip böyle taziye diledi. Yanında CHP'li yöneticiler vardı. Hatta şehit annesine bakın sarıldı. Böyle bir görüntü verdi. Şimdi aynı gün 15'te çok şaşırtıcı şekilde başka bir programı vardı. Bakın şehit cenazesinden çıktı, geldi. Bu şehitlerimize kurşun sıkan terör örgütünün siyasi uzantısına DEM Parti'ye geldi. 15'te DEM Balgat'taydı galiba. Ankara neredeymiş? Balgat'ta saat 15'te de bu görüşmeyi yaptı. Bir anda PKK'nın, terör örgüt PKK'nın kurşun sıktığı şehidimizin cenazesinde yaklaşık 2 saat sonra da o terör örgütünün siyasi uzantısı olan ve bunu inkar etmeyen bir partide geldi. Böyle gülücükler dağıttı, çiçekler verdi. 13 Aralık'ta Türkiye bu manzaraya şahit oldu.
Evet. Ne diyorsun sen bu konuda? Bir de bölümü toparla.
Evet, başından beri konuştuğumuz şeyler arasında bu İsrail'in Amerikan siyasetini esir alması bence ilginçti. Siyonistlerin organizasyonun başında olması ve dolayısıyla Amerikan entelektüellerin Siyonistler kadar bu olaya katılmadıkları hikayesi önemliydi. Trump'ın muhalefeti dışında bir aday daha çıkması ihtimali de benim çok ilgimi çekti. Bu istatistiklerden anlaşıldığına göre başa baş giden bir seçim ortamı var.
Evet, evet.
Başa baş değil de bazı illerde, genelde AK Parti Türkiye genelinde uzak ara önde ama değil mi?
Evet, evet, evet. Bence o katılmayanlar konusunda ben ama bu hizmetin hiçbir şeysi olmayacak mı?
Onlar tepkilerini bekletiyor.
İzmir'de hizmet için AK Parti alabilir dediniz. Bu İstanbul'da olmayacak mı mesela?
Yani İstanbul'da da olacak. Çünkü MHP seçmeni ve AK Parti seçmeni artık blok anlamında şeye gitmiyor. Ekrem Bey'e gitmiyor. Hatta onu da geçtim. CHP seçmenin %70'i 72'si oy veririm diyor. Daha önceki oranlarda bu %90 seviyelerindeydi. Yine HDP'de ve İYİ Parti'de %60 seviyelerine kadar düştü.
Anladım.
İYİ Parti biraz daha düşüş gösteriyor.
Evet.
Onu özellikle ifade edelim yani.
Evet.
Yani İstanbul'da da ihtimal var diyorsunuz.
Var var. Yani
Evet.
Çünkü İstanbul çöküyor.
İstanbul'da Cumhur İttifakı avantajlı.
Yani ben bunu bir İstanbullu olarak feryat ediyorum.
İstanbul'da Canan Hanım, Ekrem İmamoğlu Meral Akşener ikna etmeye çalışıyor. İkna edemiyor. Şu anda İYİ Parti'ye operasyon yapıyor.
Ama baba oğul onlar ya, iknası var mı ya? Baba, ana kız mıydı neydi?
Bakın İYİ Parti'den istifalar var İstanbul'da. Bunlar tamamen Ekrem İmamoğlu'yla işbirliği yapan kişiler.
Evet.
İYİ Parti.
Evet, sen yorumunu bitir.
Evet. Evet, benim yorumum böyle. Gerçekten seçim çok heyecanlı olacak gibi geliyor ama ben İstanbul'a hizmet konusunda da kendi adıma feryat ediyorum. Yani İstanbul'un havası da kirlendi artık, suyu da bitiyor dediler. Neyse ki yağmur yağdı ama bunlar İstanbul'u kurtaramazlar diye düşünüyorum.
Evet, sen öyle düşünürken bir programın daha sonuna geldik. Çok teşekkürler Sayın Savcım, İrfan Bey, Gürkan Bey, Kurtuluş, Nazif, herkese çok teşekkürler. Herkese iyi haftalar diliyoruz. İyi geceler.